Kolay gelsin gençler.
Şahin.
Eyvallah abi.
Senin ne işin var lan burada? Niye oğlum dinlenmiyorsun evde?
Yeter be hocam. Dinlen dinlen nereye kadar? Sıkıldım vallahi. Hamladım bir de iyice. Boksu çok özledim. Bırak biraz tempo çalışayım bari. Terleyeyim biraz. Abi hoş geldin. Yüzüne ne oldu senin abi, hayırdır?
Ufak bir kaza.
Eyvallah. Sen bizim gibi değilsin tabii. Kaza seni sıyırıp geçiyor. Bizi de gördüğün gibi kamyon çarpmış gibi gösteriyor.
Geçer geçer. Bu da geçer. Hiç durma üstünde. Biter gider.
Aynen torba. Hocam şu sargıları bir atayım. Eskisinden daha iyi olacağım. Allah'ın izniyle Türkiye şampiyon olacağım. Örnek aldığım abim gibi. Ay yıldızımız için savaşacağım. Göreceksiniz.
Zafer Hocam. Şahin bir daha boks yapamayacak.
Görmüyor musun Kafkas'ın ne dediğini ya? Şampiyon olacağım diyor, Kafkas olacağım diyor bu çocuk.
Ne var bunda?
Ya ben çözebilirim, bir çözüm bulurum diye size söylemedim ama bu çocuğun boks yapmasının imkanı yok.
Ne diyorsun oğlum sen?
Boks yapamayacak Şahin.
Suna mı söyledi böyle?